Şöyle diyeyim, aslında biz bu vahim olayı yaşadığımız gün itibariyle ne yapabiliriz sorusuyla yola çıkıp sonra ailelerimizin şehrimize geldiğinde öğrenince 3. gün ve 4. gün itibariyle eğitim fakültesinden başta okul öncesi eğitim anabilim dalı, PDR, sınıf eğitimi olmak üzere birçok öğretim üyesi arkadaşımız ve öğrencilerimizle bir gönüllü grubu oluşturduk. Önce alanlardaki gönüllü yerlere hizmet götürdük. Sonra Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölümü öğretim üyeleri bizim yurtlardaki personellerimize, depremzedelerimiz ve aileleriyle ilgili neler yapacağına dair eğitimler. Sonra gönüllülere eğitimler verdiler. Sonra yurtlarda her bir yurdumuzda Muratpaşa, Şehzade, Elmalı, Hamdi, Akdeniz, Akseki gibi farklı farklı her yurt bloğunda birer tane çocuk oyun odası düzenledik. Öğrencilerimiz artı öğretim üyelerimizle 82 gönüllü öğrenci, 15'ten fazla da öğretim üyesiyle birlikte. Dün tarihi itibariyle 5 gündür gönüllü öğrencilerimiz burada 0-6 yaş arası, 6-12 yaş arası çocuklara oyun temelli eğitimler düzenlediler. Antalya'nın birçok farklı firması, gönüllü kuruluşları bize oyun ortamında kullanılacak eğitim materyalleri, kırtasiyeleri, malzemeleri, oyuncaklar tamamen burası gönüllülerin bize gönderdiği oyuncaklarla kuruldu. Şu anda 345 son belirlediğimiz rakamlara göre 345 çocuğa hizmet verecek konuma gelen 10 tane oyun odası var. Valiliğin de bize desteğiyle birlikte aslında ilk öncesinde İl Gençlik Spor Müdürlüğü'nden bu destek talebinde bulunuldu. Sonrasında Milli Eğitim dahil oldu. Üniversitemiz ve diğer 3 birimle birlikte yaklaşık olarak 10 farklı oyun odasında 345 çocuğa hizmet verecek durumdayız. 82 tane öğrencimiz eğitildi gönüllü hizmetinde. Bu çocuklara nasıl psikososyal destek verecekler, nasıl pedagojik olarak eğitsel aktiviteler düzenleyecekler. Umarım bir nebze rahatlatabildik. Tabii biz akut ilk etaptaki acil psikolojik destekle bu hizmete başladık. Sonrasında da bu artık sürdürülebilirliğini sağlayabilmek amacıyla mağdurlarımız şehrimizde kaldığı ve yurtlarımızda kaldığı süre boyunca da bu eğitimlerimiz devam edecek. Tabii ki bu yolda ben yalnız değildim. Çok değerli meslektaş arkadaşlarım var. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndan öğretim üyesi Seda Hanım. Seda Hocam, Özellikle çocuk gelişimi alanından Muhsin Hocam, lütfen onları da alabilir miyim ben?
Onlarla da konuşun.
Tamam. Şimdi ben tek başıma olmadığım için onlarla birlikte çocuk gelişimi okul öncesi bölümü ilk etapta müdahale etti. Sonra PDR ve psikoloji bölümü de psikososyal desteği hem çocuklara hem ailelere vermeye devam edecek.